Efendim, e, otomotiv sektörüne bir mercek tutacağız. Aftermarket konferansı gerçekleşti. E, konferans tamam ama konferansın içindeki ana başlık çok önemli. E, özellikle otomotivde yaşanan dönüşümü e, ele alıyorsun, alıyorlar ve diyorlar ki sektör bileşenlerin izlemesi gereken adımlar ne? O kadar kıymetli ki büyük bir dönüşümün yaşandığı süreçte detayları Otomotiv Satış Sonrası Ürün ve Hizmetler Derneği yani O S S Derneği Başkanı Ziya Özalp'le konuşacağız. Sayın Özalp, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Tekrar iyi yayınlar diliyorum.
Var olun üstadım. Şimdi e, eğer dünyada bir ekonomik değişimden, bir süreçten, bir ekonomik sanayi devriminden bahsediliyorsa galiba otomotiv en çok konuşulması gereken noktalardan biri. Tam bu aşamada e, çok kıymetli bir konferans olduğunu düşünüyorum. E, öncelikle birkaç soruyu aynı anda sorayım. Siz bize genel bir değerlendirme yapın lütfen. Trendin nereye gittiğini görüyor sektör. İkincisi, E, bu süreç içerisinde atılması gereken adımlarımız neler olarak belirlendi? Üçüncüsü, gerçekten atabilme durumunda mıyız? <laughs> Hadi üçünü arka arkaya sormuş olayım. Buyurun efendim.
Tekrar merhaba. Ee, gerçekten aslında son on beş gün otomotiv sektöründe e, sadece tek aftermarket konferansıyla değil, e, Automechanika İstanbul ve Automechanika İstanbul'un içerisindeki düzenlenen e, Otomotiv Satış Sonrası Ürün ve Hizmetleri Derneği'nin sunmuş olduğu konferansla ve yine orada birçok düzenlenen panellerle bütün bu dedikleriniz, bu dediğiniz konuların hepsi, bütün bu dönüşümü e, ele aldık.
Hı hı.
Onun için tabii bu kısa sürede hepsini böyle e, cevaplayabilmek bir anda kolay değil. Ama bir yandan da bu konuları zaten e, biraz önce söylediğiniz gibi otomatik, yani tüm dijitaldeki dönüşüm ağırlıklı olarak otomotivle beraber başlıyor. Çünkü e, bunu biz yaklaşık dört ya da beş yıl önce zaten e, mobilite olarak hani tekrar hayatımıza sokmuştuk. E, daha daha doğru kelimenin, daha doğru e, anlamlandırmanın otomotivden çok mobilite olduğunu söylemiştik ve insanların e, bir noktadan başka bir noktaya giderken sadece e, amaçlarının e, ulaşım e, ya da işte varmak istedikleri nokta değil de bu süre içerisindeki geçirdikleri zamanı da doğru bir şekilde değerlendirmekten yola çıkıldı. E, ve şu anda otomotiv sektörü çok büyük bir dönüşüm içerisinde. Bu dönüşümü en büyük hızlandıran noktalardan bir tanesi tabii ki başta iklim krizi geliyor.
Hı hı.
Çünkü eğer e, e, bu son dönemde özellikle Paris e, iklim anlaşmasında da hep bu konu çok gündemdeydi. Eğer bir, bir buçuk derece civarındaki bir e, ısı e, kaybını e, sağlayamazsak, e, eğer e, dediğimiz gibi dünyamız bir buçuk derece daha fazla ısınılması durumunda çok önemli bir iklim değişikliğine gidecek ve bu da gerçekten hani bir dünyadaki birçok dengeleri bozacağını, tropikal iklime geçeceğini e, ve bu noktada hani farklı sorunlar yaşayacağını öne sürerek otomotiv sektörü bu noktada biraz daha fazla öne alındı. E, bu anlamda bir kere öncelikle tabii ki otomotiv sektörüne düşen bu sorumlulukla beraber özellikle otomotiv sektöründe bir anda e, artık e, elektrikli araçların, e, daha doğrusu fosilli yakıtlardan e, alternatif yakıtlara yönelik, ki ağırlıklı bu elektrikliyle şu anda ilerliyor, yönelik bir dönüşümün e, başladığını görüyoruz. Bu tüm e, başta Avrupa'da olmak üzere dünyanın birçok gelişmiş ülkesinde ana politikalar halinde devam ediyor. E, şu anda iki bin yirmi iki yılındayız. E, bu iki bin otuz yılında e, bu dönüşümün e, çok büyük bir ölçüde e, gerçekleşeceğini öngörüyor e, bütün e, otomotiv sektörünün, sektöründeki ileri gelenler. Ama e, otomotiv satış sonrası pazarına bunun e, yansımalarını e, iki bin otuzdan sonra göreceğimizi düşünüyoruz. Çünkü e, bizim ağırlıklı e, ilgilenmiş olduğumuz taraf otomotivin e, satış sonrası pazarı. Yani arabayı insanlar aldıktan sonra, aracı aldıktan sonra bu şu anda fosil yakıt da olabilir, elektrikli olabilir, olan ihtiyaçlarıyla ilgili olan konular. E, bu noktada e, birazcık e, ortak e, hem konvansiyonel araçlarda hem yeni dediğimiz işte hibrit ya da elektrikli araçlarda birçok e, ihtiyaçların ortak olduğunu öngörebiliyoruz.
Hı hı.
Ama tabii çok da büyük bir değişime gebe e, satış sonrası ilişkilerde. Bunların bir kısmı e, aynı telefonda yaşadığımız gibi e, aracın da kendini kendine güncellemesi, bir kısmı da parça ihtiyaçları ile ilgili olan ve bunun bakım süreciyle ilgili olan ihtiyaçları ile ilgili. Bu noktada hazırlıklar yapılıyor. E, biz hani e, bütün bunları e, hem e, otomotiv yedek parçadaki parçanın değişimine, hem satış sonrasındaki hizmetlerin değişimine, hem de e, bu yönde hem bu yöne hazırlanabilmek için şirketlerimizin bu dijital dönüşümdeki değişimine hepsini birden ele almış durumdayız. Şanslıyız da çünkü otomotiv sektörü gerçekten de hani biraz önce de dinledim farklı sektörleri, sizi çok yakından takip ediyorum. Ee, birçok sektörü ele alıyorsunuz ama otomotiv sektörü gerçekten de hani e, kurumsallaşma anlamında en olgun seviyesindeki olan sektörlerden bir tanesi.
Var olun.
E, çünkü içerisinde çok ciddi bir şekilde e, araştırma ve geliştirmenin, e, patentlerin sürekli yapıldığı, e, altyapıların e, özellikle bu işte organize sanayilerden başlayan e, ve özellikle insan kaynağındaki gücümüzle beraber altyapıların olması e, bu anlamda bizi çok şanslı e, tutuyor. Ve e, buradaki hemen hemen her oyuncunun da, otomotiv satış sonrasındaki her oyuncunun da ana sanayinden başlayarak e, yan sanayide, e, dağıtım sektöründe, servislerde her oyuncunun da bu kurumsallaşmaya ayak uydurmayla ilgili e, çok ciddi bir çabası olduğunu görüyoruz. O anlamda şanslıyız. Yani bütün bu hazırlıklar aslında e, bir e, bilinçle, bir topyekün şekilde yapılıyor.
E, ülkemizin koşullarında tabii ki biz bütün bu e, değişimi, otomotiv satış sonrasındaki değişimi e, açıkça söylemek gerekirse biz de dernek olarak e, Avrupa'daki çatı derneğimiz olan ve şu anda çok da şanslıyız ki e, F I G E F A e, Avrupa'da, Avrupa Parlamentosu'nda otomotiv satış sonrası pazarının e, bu değişime ayak uydurabilmesi ve e, eşit ve adil rekabet edebilmesi adına, çünkü burada bir de rekabet söz konusu otomotiv üreticileriyle satış sonrası pazar arasındaki oyuncular arasında, biz e, o mücadelenin içerisinde bir yönetim kurulu üyesi olarak, Avrupa ülkesinde olmamamıza rağmen bir yönetim kurulu üyesi olarak aslında hem de kural veri, kural koyucu mercide de rol alarak çok yakından takip ediyoruz gündemleri, hatta gündemleri belirliyoruz.
Hı hı.
Ee, ve bu noktada e, bu gündemlerin içerisinde daha önceki yıllarda işte blok muafiyet dediğimiz, yani e, araç sahibinin e, istediği e, yedek parçayı istediği lokasyonda yaptırabilme hakkından bugün gelmiş olduğumuz işte siber seküriteden tutun da bütün ana dataların, araç ana üreticilerin ana datalarının ilgili tüm oyunculara dağıtılması konusundaki tüm platformlar hazırlık aşamasında.
Hı hı.
Ee, onun için hani biz Türkiye olarak da e, hem e, yakından takip ediyoruz hem de bu noktada e, bu ko- kural koyucu olarak kural koyarken de e, eşit ve adil rekabeti e, sağlamaya çalışıyoruz diyebilirim.
Kurallar, e, özellikle hani Avrupa nezdinden bir başlayalım. E, kurallar gerçekten çok değişiyor mu? Yani daha doğrusu otomotiv mobilite böyle diyelim değil mi artık? Tabii yani o literatürü de oturtturmamız lazım. <laughs> E, mo- mobilitede e, gerçekten e, mekanik olarak baktığınızda her şeyin dijitalleştiği vesaire, yani araç çok değişiyor. E, kurallar da bu kadar sert değişiyor mu gerçekten?
E, şöyle değişiyor. Aslında açıkça söylemek gerekirse dünyada her yıl işte doksan beş milyon civarında bir araç satılıyordu biliyorsunuz.
Hı hı.
E, ve pandemiyle beraber hani e, ciddi bir e, tabii ki hem ihtiyaç azalması oldu hem bir e, tedarik zinciri kırıldı. Bu rakamlar pandemi döneminde, pandeminin en yoğun yaşadığımız olduğumuz dönemlerde yetmiş beş milyonlara kadar geri düştü.
Hı hı.
Şimdi e, tekrar rakamların oraya gelmesi bekleniyordu ama e, hala tabii ki büyük bir kısmı tedarik zinciriyle alakalı ama hani otomotivin eskisi kadar e, satış rakamları da o rakamlara gelmek pek söz konusu olmayacak gibi gözüküyor. O kadar ihtiyaç da yok, o kadar bir şey de yok, yapı da yok. Onun için satış sonrası pazarı çok daha önemli hale geldi. Yani hem eldeki mevcut araçların, dünyada şu anda satılmış araçların tekrar e, kazanılması, hem konvansiyonel dediğimiz işte eski tip araçların e, bakımının, onarımının tekrar bir şekilde gene ana sanayiciler de tarafından yapılması şu anda gündemde. Hem de e, dediğimiz gibi elektrikli araçlara doğru bir geçiş ve bununla beraber e, farklı yeni trendler var. Onun için satış sonrası pazarı gerçekten de çok önemli hale geldi. Özellikle ana sanayi tarafından da, büyük araç üreticileri dediğimiz yani ana sanayi temsilen tarafından da Eskiden aracı satmak için e, bütün organizasyonlarını, bütün işte o görmüş olduğumuz plazalar, satış organizasyonları, reklamları yaparken şu anda tamamen satış sonrası pazarına yöneldiler. Yani esasında var olan e, piyasada dolaşan araca yönelik neler yapabiliriz diye düşünüyorlar.
Hı hı.
E, bu noktada aslında kuralları da birazcık aslında belirleyenler tabii ki aracı üretenler olduğu için ciddi bir regülasyon söz konusu. Bu regülasyonları biz gerçekten de açıkça söylemek gerekirse çok yakından takip ediyoruz ama bunların bir kısmının politik olduğunu, çünkü ülkelerin de politikaları var.
Tabii.
Mesela şu anda bildiğiniz üzere bizim elektrikli araçla ilgili e, var olan regülasyonlarda e, çok fazla e, cazip bir e, politikamız yok. Yani elektrikli araçlar daha fazla satılsın, daha fazla ülke gelsin diye hiçbir, gerek vergisel anlamda söylüyorum, gerek araç fiyatları ile ilgili söylüyorum, yok.
Hı hı.
Ama e, çok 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 iyi biliyoruz ki TOGG'la beraber yakın zamanda bu yönde tekrar yeni kurallar konacak. Özellikle elektrikli araçların e, TOGG başta olmak üzere diğer araçlarına daha fazla e, sahada, parkta yer alabilmesi adına daha cazip hale gelecek.
Ekosistem oluşacak.
E, efendim?
Ekosistem oluşacak TOGG'la beraber.
E tabii ki çok ciddi bir ekosistem oluşacak ve Türkiye hani bu noktada gerçekten de e, oyunu e, tekrar bir şekilde bir yerden yakalama evresinde. Bu noktada da aslında ilk sorunuzlardan bir tanesiydi, ona da cevap vermiş olayım. Evet, bu değişim ve bu dönüşüm e, aslında bir yandan da oyunu yeniden başlatma anlamında önemli bir gösterge. En güzel örneği de buna tabii ki herkese bu cesareti veren Tesla oldu. Yani daha önce hayatında hiç araç üretmemiş, otomotiv sektörüyle ilgili tecrübesi olmayan e, bir yapının, bir kuruluşun e, çok ciddi bir şekilde e, elde etmiş olduğu hem adetsel başarı hem şirket değerindeki anlamındaki başarı e, yaklaşık yüz tane elektrikli araç e, üreticisi ki bunların hemen hemen yüzde ellisi daha önce hiç araç üretmemiş.
Hı hı.
E, aynı Tesla gibi elli yüz tane elektrikli araç üreten marka haline geldi. Diğer ellisi evet bildiğimiz markalar ve daha önce otomotiv üreten, hibrit üreten, elektrikli üreten yapılar ama hemen hemen kırk kırk beş tane ki bunun çoğu uzak doğuda olmak üzere e, bir tanesi de biziz.
Hı hı.
E, bir de Kuzey Kıbrıs'ta bir markamız var. E, iki tane Türk markası diyebiliriz. E, iki tane Türk markası yaklaşık kırkın üzerinde hemen hemen e, diğer e, sıfırdan hiç araç üretmemiş markayla beraber dünyada yeni bir oyun başlıyor. E, tabii ki hani bu noktada e, bence hani biz de TOGG, TOGG'la beraber belki hani bu sektörde, bu dünyada, bu yerde bir yer edinme şansımız olacağına çok canı gönülden inanıyorum.
Müthiş. E, bir, bir iki dakikam var. İki dakikada da şunun yanıtını alarak size veda etmek isterim. E, şimdi e, bir ana sanayici, yani ot-, mobilite veya otomotiv üreticisi diyeyim, yine o gelen alışkanlık bozulmuyor. E, dönüşümünü çok rahat yapabilir. Yani işte, e, makine yatırımını yapar, dijitalizasyona geçer, e, O E M yaptırdığına baskı yapar vesaire vesaire. Çünkü ünite.
Hı.
Fakat e, aftermarket, yani daha satış sonrasına gittiğimizde sizlerin bayi kanalları var. O kadar çok dönüşecek yer var ki o operasyonu nasıl yönetmek lazım?
Aslında açıkça söylemek gerekirse aslında biz bu Automechanika İstanbul Fuarı belki onu pek konuşamadık. Umarım sizlerle onu da değerlendiririz. Hani bunu burada çok bu bunu burada çok e, gördük ki e, satış sonrası pazarında e, zaten başta Avrupa olmak üzere bu fuarda inanılmaz derecede Rusya ama bu yaşanan krizle alakalı e, çok fazla hiç beklemediğimiz kadar Rusya'nın en büyük firmaları, yine Amerika kıtasından e, birçok satış sonrası pazarındaki oyuncular açıkça söylemek gerekirse Türkiye'de başta hem üretici hem dağıtıcı firmalarla işbirliği yapma noktasında bir araya geldik.
Memnuniyetle.
on dört bin tane yabancı ziyaretçimiz vardı bu fuarda.
Hı hı.
Hepsi de e, profesyonel alıcıydı. Ve bu profesyonel alıcılar esasında bu dönüşümü sağlayabilmek adına çok ciddi bir şekilde firmalara destek oluyorlar. Ee, evet, şu anda büyük taleplerin büyük çoğu konvansiyonel araçlarla ilgili olan talepler olabiliyor ama şu anda mesela ben dağıtıcı olarak bile söylediğimiz zaman büyük bir, en azından hani sadece üretici tarafındaki değişimden bahsetmeyelim. Sorduğunuz soruyla dağıtıcıyla söylediğimiz zaman bile şu anda tüm dataların birleşmesiyle alakalı I T'cileriyle beraber gelmişler buraya.
Hı hı.
Yani eskiden satın almacılarıyla gelirken yani biz daha fazla entegre nasıl oluruz? Sizin stok yapılarınızı daha fazla ülkemize nasıl daha bize gönderebiliriz? Ee, bütün biz şu anda elde etmiş olduğumuz satış sonrası pazarındaki bütün bilgileri size nasıl aktarabiliriz? Biz de size e, yardımcı olalım. İşte bu ürün nasıl takılır, ustalar bunu nasıl takıyor, biz bu noktada çok ciddi bir know-how'a sahibiz gibi aslında çok enteresan toplantılar oldu. Ee, dediğim gibi burada özellikle bilgi işlemden, e, data management'tan kişilerle toplantılar yaptık ilk defa. E, çünkü dediğimiz gibi e, şu anda en önemli sorunlardan bir tanesi tedarik zinciri ve bulunabilirlik. Ve bütün bu bulunabilirliği sağlayacak en önemli araç ise tedarik zincirinde dijitalleşme.
Hı hı.
Ee, işte artık bu ticaret, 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 dijitalleşme sadece e-ticaret gibi düşünmeyin. Ee, aslında oradaki geliştirmiş oldukları tüm e, satış sonrasındaki dijital platformları bize açma noktasında e, ciddi destek olacaklarını söylediler. Biz de keza onlara tedarik zincirinin gelişimi noktasında kendi yaptığımız çalışmaları entegre edebileceğimizi söyledik. Aslında tamamen bir e, dijital dil, e, kodlama dilleri konuşuldu bu fuarda. Onun için hani bu noktada e, sizin sorunuzun cevabı olarak açıkça söyleyebilirim ki bu dönüşüme çok hızlı cevap verebileceğimize inanıyorum. Bu da dediğim gibi aslında sektörün satış sonrası pazarının kurumsallaşmadaki olgun seviyesine gelmesinden dolayı.
Harikasınız. Aslında trendi o kadar güzel ortaya koydunuz ki satın almacılarıyla geliyorlardı, I T'cileriyle geldiler dediniz. Bence artık sektörel anlamda da e, bu bütün sanayinin dönüşümü anlamında da nefis bir özet oldu trendi göstermesi açısından. Sayın Özalp, çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok teşekkürler. Tekrar iyi yayınlar.
Var olun efendim, sağ olun.
Sağ olun.